Fatiha Suresi 5. ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu nedenlerle ey Rabbimiz, biz, bütün müminler ancak ve yalnız sana ibadet eder, senin buyruklarını uygular ve yüce rızanı ararız ve her konuda sadece senden yardım diler ve senin avnü inayetine sığınırız. 6. ayet. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla ne olur bizi sırat-ı mustakime, dosdoğru din çerçevesine ve istikamet çizgisine hidayet buyurup Hakka ve hayra ulaştır. Fatiha suresinin 7. ve son ayeti. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla daha önce kendilerine nimet verdiğin, hidayet ve hakikate erdirdiğin kimselerin, nebilerin, sıddıkların, şehitlerin ve salihlerin doğrultusuna bizi yönlendirip yollandır. Ama ne olur ya Rabbi, Yahudilerin Siyonist kesimleri, işbirlikçileri, tüm şirk ve şekavet ehli olan ve hak dini yozlaştıran azgınlar gibi bütün gazabına ve kahrına uğrayanların ve Hristiyanların zalim emperyalist kesimleri, müşrik takipçileri ve Batı ahlaksızlığının taklitçileri gibi her türlü haktan ve hayırdan uzaklaşıp, sapıtanların yoluna kaymamıza fırsat tanıma, bizleri bütün batıl ve barbar yollardan gayrı ve ayrı olan İslam'da sabit kıl. Amin.